Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yüz yıl e, sonra yeni video çekiyorum. Evet, bayağıdır hastayım. Okulum vardı, sınavlarım vardı falan filan işte. Neyse. E, bugün Stick War Legacy çekeceğiz. Bu arada biraz hastayım. E, yani hastayım derken öksürüyorum. E, neyse hadi oynayak. E, ne oynayak lan? Evet arkadaşlar, hastayım öyle işte. Eee... Ben şuradan yeni çılgın mod açayım arkadaşlar. Çılgın modu oynayalım, evet. Arkadaşlar bayağıdır video atmıyorum. Onun için özür dilerim ama her neyse işte. Evet, şuraya atlayacağım bu arada ben. Evet, savaş başlıyor. Arkidon düşmanın asla boş yapıyor işte arkadaşlar. Oğlum ben bu oyunu prosuyum. Bana oyunumu öğretiyorum lan. Neyse. Lan bana oyunu öğretiyor. Atıla seçeneği de yok şurada. Neyse. Hadi. Ha. Tamam, şimdi iki sopalı. Oğlum ben oyunun prosuyum. Bana oyunu mu öğretiyorsun? Bu arada ne zamandır oyuna girmiyorum. Yeni şeyler gelmiş galiba. Bakacağız onlara. Kayıt alıyor değil mi? Ha, alıyormuş da. Ee, saldır diyor. Saldıralım, tamam. Kazanmak ya, ya oğlum. Ben oyunu biliyorum. Bak öyle oynanmaz kardeşim. Böyle oynayacaksın. Bak. Bak geri çekileceksin böyle kardeşim. Ö- öldü lan. Öyle oynayamayacaksınız arkadaşlar. Önce madenci biriktireceksiniz. Sonra ya Allah bismillah diye saldıracaksınız. Oyunun amacı bu zaten yani. Asker biriktirip saldırmak yani kardeşim. Arkadaşlar bu arada e, hangi oyunları çekeyim? Çekmemi istediğiniz oyun var mı? E, onları yoruma yazabilirsiniz. Çünkü ben şu zamanda oyun çekebile ya çekebilecek oyun bulamıyorum. O yüzden yazabilirsiniz. Oğlum video çok sessiz oldu lan. Neyse. Arkadaşlar bu videoyu bir dokuz on dakika yapmayı planlıyorum. İnşallah yapabilirim. Neyse. O, karşı tarafa bakalım. Hala iki okçusu var. Abi ben saldırayım bence ya. Saldır. Hatta en arkadaki kralı ben yöneteyim. Ya Allah bismillah, saldırın lan. Saldırın.
Saldırın, Allahu Ekber. Allahu Ekber, saldırın. Lan ah, saldırın. Lan vuramıyorum, şaka gibi. Lan öldüm. Gel lan buraya. Düşman takviye çağırdı. Takviyesinin en güçlüsünü çağırsın lan. Evet, öldü bu. Şu madencileri de ölecek. Bunlar pasa, para kasıp bir anda yüz bin tane okçuyla gelebilirler çünkü. Gerçi ilk bölümde öyle bir şey olmuyor diye hatırlıyorum ama yeni güncellemeler falan gelmiş yani. Kardeşim ya bu madenciler de ne salak. Maden kazmayla bir kafasına geçirse zaten adam öldü. Harbi salak bunlar ya. Bu arada arkadan vurunca daha çok hasar vuruyor. Arkadaşlar üç gündür falan hastayım herhalde. Sayamıyorum artık. Neyse. Bu arada bu iki bin yirmi dördün ilk videosu olacak. Bu arada yılbaşı için video çekemedim. Çünkü hastaydım oğlum. Nasıl çekeyim? Lan boşa şey atmak da ulti. Ulti mi deniyor? Ben ona ulti diyorum ama neyse. Neyse. Evet. Ar Arkidon. Dom. Neyse arkadaşlar hemen. Evet. Kime bassak lan? Ee, şuna bassak. Yok lan, madenciye basacaktık. Pardon. Hayır kafamı. Neyse arkadaşlar. Ee, şurada ne? Ben yanlışlıkla girdim lan buraya. Neyse ne. Oh sonunda be. Artık bunları da böyle yapabileceğiz arkadaşlar. Bakın böyle falan. Aa, bunlar şey de veriyormuş. Ekstra şeyler. Oo, heykellere bak be. Heykellere bak. Oy, şu çok güzeldi. üç bin elmas nedir be? üç bin elmas ne? <coughs> üç bin elmas nedir be kardeşim, Allah'ım ya. Bak en ucuzuna iki yüz elli elmas istiyor. Gerçi iki yüz elli elmas çok değil ama neyse. Neyse ee, lan şarjım üç. Neyse ee, e, iki tur daha oynayalım, bitirelim ya, ne yapayım. Ha. Sword mı sal? Ha, pusu pusu. Şuraya direkt atlayacağım bu arada. Çünkü ben bu oyunun prosuyum arkadaşlar. Aa, geliyorlar. Bir de çılgın moddayız. Dı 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 dın dı dın dın. Neyse. Saldırın lan. Erkek adam saldırmakla e, büyür. E, cümleyi tam kuramadım ama boş verin arkadaşlar.
Kaydı kapatmamışımdır inşallah. Lan ölüyoruz. Ölüyoruz, bu nasıl bir şey? Ben bunları böyle oyalasam sonra arkadan takviye çağırsam acaba bunları öldürürler mi? Boğuluyor mu? Aga kaleye gidin, kaleye gidin. Takviye gelsin de ben size göstereceğim lan gününüzü size. Saldırın. Saldırın lan. Saldırın. Lan madenci seçtim yanlışlıkla. Saldırın, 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 saldırın. Saldırın. Lan ben, ben niye madenci seç... Saldırın lan. Ya Allah bismillah. Allah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah. Allahu Ekber Allah. Saldırın. Saldırın lan. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Saldırın. Allahu Ekber. Lan ölüyoruz. Lan hayır madenci. Öl. Gerizekalı. Saldırın lan. Saldırın saldır. Saldır oğlum. Saldır. Saldır lan. Saldır. Saldır. Arkadan vuruyorlar arkadan. Ölüyoruz ölüyoruz. Öldük öldük arkadaşlar. Arkadaşlar öldük. Hepinizi seviyorum. Bye. Şaka lan, video bitmedi oğlum. Şu bölümü geçeyim, videoyu bitireceğim. Öldük arkadaşlar. Ah, tamam şimdi. Şunları bir bas. Buradan madenci telaşı büyüsünü yap. Aa, geliyorlar bak. Burada saldırmayacaksınız. Defans yapacaksınız arkadaşlar bakın. Burada oyun prosu konuşuyor. Sonra bunlar geliyor ya, böyle gelsinler. Gelin lan buraya. Sonra bunlar saldırıyor ya. Siz de bunları arkadan saldırıyorsunuz. Böyle. Araya sıkıştırıyorsunuz, öldürüyorsunuz. Bunu da aynı şekilde. Sonra bunu da aynı şekilde. Evet, öldürüyorsunuz bunları. Sonra tekrar basıyorsunuz. Sonra bunlar tekrar geliyor. Bunları da öldüreceğiz. Dur. Evet şimdi. Allahu Ekber. Bunları öldürüyorsunuz yine aynı taktikle. Tabii ben ölmez. Neyse sonra öldürüyorsunuz işte. Çok mantıklı konuşuyor. Neyse. Ne çok neyse dedim lan. Neyse lan saldırmayın saldırmayın ha. Tamam. Ya da saldırın lan, kimseden kork Allah'tan korkumuz var lan bizim sadece. Saldırın lan. Hop lan nerede? Lan! Heh, tamam. Bir an kayıt kapandı sandım, altıma yapacaktım neredeyse. Neyse hadi. <coughs> Neyse hadi bakayım. Saldırın lan. Allahu Ekber.
Hadi lan saldırın lan. Hop tamam. Ne diyor frendi oğlum. Biz saldırarak büyüdük, saldırarak büyüyeceğiz. Ee, bu nasıl bir cümleydi ben de bilmiyorum. Neyse hadi. Ay geliyor. Ama biz bunları öldürürüz oğlum. Arkadaşlar bu arada ben öksürdüğüm sahneleri keseceğim. Yani ben öksürüyorum eğer kestiyse bu sahneleri diyorum. Öyle yani. Neyse. Ve evet bitti. on dakika olmuş lan video, oha. Neyse ee, lan lan reklam çık. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şuna bas, bir de buna bas. Tamam, bu video bu kadar da arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Ee, bugün bir de Hungry Shark ya da bunun ikincisini çekeriz, evet. Ee, bunun ikincisinin videosu gelecek Sticky Bar'ın. Ee, neyse hepinizi seviyorum. Bay bay.